Misafirler, dördüncü geleneksel Silivri Panayırı'na hepiniz hoş geldiniz. Bu anlamlı günde bizleri bir araya getiren dayanışma, emek ve kültür ruhunu hep birlikte yaşamak üzere burada bulunuyoruz. Programımıza başlamadan önce başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları olmak üzere tüm şehitlerimiz ve gazilerimizin aziz hatırası önünde sizleri bir dakikalık saygı duruşuna, ardından İstiklal Marşımızı okumaya davet ediyorum.
Başkanım, değerli eşi Sena Balcıoğlu, kıymetli protokol üyeleri, değerli basın mensupları ve sevgili katılımcılar, hepiniz hoş geldiniz. İlk panayırımızı iki bin on dokuz yılında iki kadın olarak inanç ve gönüllülükle hayata geçirdik. Bir hayaldi belki ama yılmadan yürüdük. Şimdi ise bir dernek çatısı altında büyüyen bir imeceye dönüştü. Panayırımız kadın emeğini görünür kılan, üretimi ve paylaşımı öne çıkaran, ilçemize kültürel bir değer kazandıran bir buluşma noktasıdır. Her yıl artan ilgi ve katkılarla birlikte gelişen bu dayanışma ortamında sizlerle bir arada olmaktan büyük onur duyuyoruz. Sürdürülebilen olan her çaba toplumsal bir dönüşüm yaratır. Panayırımız artık her yıl zenginleşen içeriğiyle Silivri'nin sosyal yaşamına, sanatına ve kültürel dokusuna katkı sunan bir dayanışma gelişim hikayesidir. Adım daha attık. Dernek, dernek faaliyetlerimize ev sahipliği yapacak olan evciğimizin açılışını da bugün panayırımızla birlikte gerçekleştiriyoruz. Bu süreçte desteklerini esirgemeyen Belediye Başkanımız Sayın Bora Balcıoğlu'na, kıymetli eşi Sena Balcıoğlu'na, Başkan Yardımcımız Meral Kutlu Hanımefendi'ye ve emeğiyle, varlığıyla bu yolculuğa güç katan tüm destekçilerimize gönülden teşekkür ediyoruz. Daha nice panayırlarda birlikte olmayı diliyor, hoş geldiniz, iyi ki geldiniz diyoruz.
Şimdi konuşmalarını yapmak üzere sevgili Belediye Başkanımız Bora Balcıoğlu'nu sahneye davet ediyorum. Alkışlarınızla.
Evet Sayın Kaymakamım, çok değerli kadın üreticilerimiz, Evim Atölyem Derneği'nin çok değerli başkanı ve kıymetli yöneticileri, kent konseyimiz, değerli meclis üyesi arkadaşlarım, Silivri'mizin, basınımızın çok değerli temsilcileri ve değerli çocuklarımız, kıymetli hemşehrilerim, böylesine güzel bir Silivri gününde sizlerle birlikte olmaktan dolayı son derece mutlu olduğumu belirtmek isterim. Biz her zaman söylüyoruz, kadın güçlenirse şehrimiz de güçlenir ve bunu görüyorum. Bir insan etrafını kendi genişletir, kendi daraltır. Bunun en güzel örneğini Derya Hanım ve yönetimi gösteriyorlar. Onları kutluyorum ben. Kadınlar isterse her şeyi yapar, ben biliyorum. Hep diyoruz ya, biz erkekler arkamızda kadınlar vardır. Eşim de burada, hakkını teslim ediyorum. Evet, haklıyız, haklısınız daha doğrusu. Kadın olmazsa hiçbir şey olmuyor. Kadının değdiği her yer güzelleşiyor. Bakın burada da dördüncüsünü düzenliyoruz panayırımızın. Çoluk çocuk, kadın erkek hep birlikteyiz. Bu panayıra katkı sunan ben üreticilerimize, kadın üreticilerimize yaklaşık elli tane kadın üreticimiz var burada. Onların da emeklerine çok teşekkür ediyorum. Bugün ve yarın sürecek olan bu panayırımıza ben bütün basınımızın aracılığıyla Silivri hemşehrilerimi davet ediyorum. Buradaki el emeğini görmenizi istiyorum. Buradaki dayanışmayı, buradaki birlik ve beraberliği görmenizi istiyorum. Gerçekten çok kıymetli. Biz hep söylüyoruz, Silivri'mizi otuz dokuz ilçeden ayıran özelliklerimiz vardır. İşte bunlardan bir tanesi de birçok ilden gelen, hatta seksen bir ilden gelen hemşerimiz burasını memleket olarak kabul etmiş. Burada üretiyorlar. Çoluk çocuğunun geleceğini burada umuyorlar. İşte Silivri'nin en büyük güzelliği, özelliği de budur. Biz bu birlik ve beraberliği sonuna kadar koruyacağız. Ben her zaman söylüyorum, bizim gerçekten şanslı bir ilçeyiz. Ben geçen dönemde Sayın Kaymakamımız Tolga Tuğan'la çalışma fırsatım oldu. Bu dönemde belediye başkanı olarak çalışıyoruz. Devletin o güzel yüzünü, sıcak yüzünü Silivri'deki hemşehrilerimize gösterdiği için huzurlarınızda kendisine çok teşekkür ediyorum. Kaymakamımıza kocaman bir alkış rica ediyorum sizlerden. İyi ki var, iyi ki varsınız diyorum. Evet, ben sevgi ve saygılarımı sunuyorum. İnşallah bundan sonra da daha da artırarak, daha da artırarak, daha da coşkulu bir şekilde panayırlarımızı sağlıklı bir şekilde, huzurlu bir şekilde devam ettirmeyi inşallah Allah'ım nasip eder diyorum. Katılan, emeği geçen herkese gönülden teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Sayın Kaymakamım Tolga Toğan Beyefendi ile konuşmaları için sahneye davet ediyorum. Buyurunuz efendim.
Kıymetli hanımefendi, Evim Atölyem Derneği'nin kıymetli başkanı, yöneticileri, S T K'larımızın kıymetli temsilcileri, başkanları, hanımefendiler, beyefendiler ve özellikle hanımefendiler, sizleri ben de saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Böylesi güzel bir toplulukla, böylesi güzel bir panayırın açılışında sizleri, sizlerle birlikte olmayı, sizlerle birlikte olmak beni ziyadesiyle mutlu ediyor. Bunu konuşmanın başında ifade etmek istiyorum. Bir ülkenin gelişmesi, kalkınması tamamen kadınlarının da hayatın içerisinde bizzat olmalarıyla doğrudan alakalı. Eğer kadınlar hayatın içerisinde, üretimin içerisinde değillerse bir ülkenin hedeflerine ulaşabilmesi, toplumun hedeflerine ulaşabilmesi kesinlikle mümkün değil. Her şey yarım kalıyor ve diğer uluslarla yarış içerisinde bir sıfır belki on sıfır geride başlıyorsunuz. Bu anlamda kadınlarımızın hayatın her alanında var olmaları, üretmeleri ve hayatı dizayn etmeleri bizler için de çok kıymetli. Silivri'mizin güzide hanımlarının burada sergiledikleri el emeği, göz nuru ürünler, organize ettikleri etkinlikler bizler için de kıymetli. Ben emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Derneklerimize, Evim Atölyem Derneği'ne ve katkı sunan tüm S T K'larımıza teşekkür ediyorum. Hanımlarımıza ayrıca teşekkür ediyorum. Emeğinize sağlık, elinize sağlık. Panayırımızın Silivri'mize, sizlere hayırlı uğurlu olmasını diliyor. Hepinizi tekrar tebrik ediyorum.
Erik dalı gevrektir, erik dalı gevrektir. Amanın basmaya gelmez, haydi basmaya gelmez. Küsmeye gelmez, haydi küsmeye gelmez.
Elini yesinler, amanın oynasın, eller diller kaynasın diller. Elin kızı naziktir, el kızı naziktir. Aman değmeye gelmez, vakti değmeye.
Yarim hasretin tuttu beni. Korkarım ki unuttun beni. Koşa koşa gelsem yanına, edecek misin mutlu beni? Yorulmuşsundur, gel otur şöyle, deyip al sana kalbimi kalbimi. Yanları sıkı sıkı boynuma dola. Neler var bilmiyorum. Zalim öptürmez ki biraz bu dünyanın çiçeklerini. Önüne sersem bile az. Yorulmuşsundur, gel otur şöyle, deyip al sana kalbimi kalbimi. Yanıyor gönlüm.
Evet, Evi, Evim Atölyem Ritim grubuna çok teşekkür ediyoruz. Ve çok kıymetli Erdem hocamıza da ufak bir hediye tak. Tüm katkılarınızdan dolayı çok teşekkür ediyoruz.
Sosyal çevremde saygınlığım artacak. Ayağına sağlık. Teşekkür ederim.